Merhaba sevgili anneler ve bebek ve çocuk bakanlar. Bugün özellikle kilo aldıran, kilo alımını destekleyen, iştahsız bebekler için, kilo alamayan bebekler için bir bebe bisküvisi tarifi vereceğim. Bugün çektiğim video tam da bu bebekler için. yüz gram pirinç unu kullanıyorum. Yaklaşık üç paket pirinç unu oluyor. bir tatlı kaşık mısır nişastası, iki tatlı kaşık pudra şekeri, elli gram eritilmiş tereyağı kullanacağım. iki saat dinlendirdik hamuru. Buzdolabında dinlendiriyoruz. Böylece daha kolay şekil alacak. Bu bebe bisküvisi tarifi hazır bisküviye en yakın çıkan tariflerden bir tanesi sevgili anneler. Minik toplar yapacağım, parçalara böleceğim. İstediğiniz büyüklükte bu parçaları hazırlayabilirsiniz. Evet, yüz seksen dereceye ısıtılmış fırında yirmi dakika pişireceğiz.